Beni burada bıraktılar. Sonra da sen bağlan. Çıkma yayından.
Tamam.
Nasıl yapacağım ki ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Dur şimdi seni çıkarıyorum.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Üç kişi oluyor mu? Üç kişi oluyor mu?
Can Can niye kızıyorsun? Bayağı yazmışsın oraya. Bayağı kızdın bana ya.
Yok be, niye kızayım? Üç kişi oluyor zannettim ben. Oluyor mu üç kişi?
Aman geldim ben. Hayda. <laughs> Geldim.
Ya bu işler beni çok geriyor. Çünkü nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum mesela ben bu işi.
Bence gayet güzel yapıyoruz ya. Sonuçta herkes evinde yalnız ve bir şekilde buradan sohbet ediyoruz. Ben bir sürü insanın canlı yayınını izliyorum. İnsanlar da izliyor. Bak 10 binden fazla kişi izliyor şu an.
Kimlerin canlı yayınını izliyorsun? Ben bir sürü insanın canlı yayınını izlemiyorum. Hatta ben kimsenin canlı yayınını izlemiyorum galiba. Seninkini izledim.
Yani galiba çok vaktim var izleyecek.
Ay siz Miray'la yapmıştınız ya bir kere. Ben şimdi o sırada uyuyordum.
Evet.
Böyle koltukta uyumuşum. Ya izlerken uyumadım. Kendim koltukta uyuyordum. Ve uykumda senin sesini duyuyorum, tamam mı? Allah Allah, Boran'ın her rüyamda gördüğümü zannediyorum seni. Meğerse Serkan açmış sizin şeyi izliyormuş. <laughs>
Serkan nasıl, iyi mi?
İyi, o gelmiş demin işte, koşuya çıkmıştı.
Ha, selam söyle çok.
Şöyle bir yürüyüşe çıkmıştı, o geldi. Baş üstüne.
Nasıl geçiriyorsun Meri zamanını?
Yani gayet güzel geçiriyorum bu ya. Artık alıştım ben gibi oldu. Şeba!
Şebnem!
Valla nasıl geçiyor zaman anlamıyorum. Ben uyanıyorum, lokumu gezdiriyorum. Bir yoga, bir meditasyon yapıyorum.
Ben de alıştım biliyor musun bayağı?
Kahvemi içtim, iki kitap okudum. Hemen akşam yemeği düşünmeye başlıyorum. Yani yemek oriented bir karantina <laughs> benim için.
Meri, ben de yemek yapıyorum biliyor musun?
Gerçekten mi? Ne yapıyorsun?
Hem de hiç fena değilim.
Ya eminim öyledir.
Hiç fena değilim.
Eminim. Neler yapıyorsun mesela? Sen neler yapıyorsun Borancığım?
Ben bir şey söyleyeyim mi? İlk yalnız yaşamaya başladığım zaman, bu da işte 9 sene önceye falan tekabül ediyor galiba. O zaman hep kendim yapıyordum zaten yemek. Öğrenci evinde. Bir şekilde dışarıdan söylemiyordum.
Hı.
Kendim yapıyordum. Sonra işte yoğun çalışmaya başlayınca bıraktım yemek yapmayı evde.
Hı hı.
Ama şimdi mecburen geri döndüm.
Bu arada bence yemek yapmak, yani ben mesela yemek yapmayı bazı insanlar çok sever, böyle çok özel bir zevkidir insanların yemek yapmak. Annem çok güzel yemek yapar. Annem öyle biridir mesela, çok sever yemek yapmayı ama ben öyle özel bir yemek yapma zevki olan biri değilim.
Hmm.
Yani yemek yapmayı biliyorum, yapabiliyorum yemek ama hani böyle yemek yapmak olay değil yani benim yapmak.
Ben de.
Fakat bu süreçte böyle çok hoşuma gitti yemek yapmak.
Nüket Duru gelmiş bu arada. Çok çok sevgiler.
Ay Nüket Hanım.
O kadar seviyoruz ki sizi.
Evet, çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Bu arada Nüket Duru'nun şeyi izledin mi? Şokopop'taki.
Şokopop videosunu izledim tabii ki, paylaştım da ve inanılmaz etkileyici.
Çok iyi.
Çok güzel bir video olmuş.
Çok iyi. Çok iyiydi. Çok çok sevgiler size buradan.
Evet. Çok sevgiler.
Ben de Meri yani çok iddialı değilim tabii ki yemek konusunda ama mecbur kalınca insan yaratıyor bir şekilde.
Evet.
Güzel de yarattım. Hiç fena değil.
Sana da helal olsun. Peki sen şu anda neredesin? Terasta mısın? Balkonda mısın? Neredesin?
Evet evet. Evin terasındayım. Dışarıdaymışım gibi görünüyor değil mi?
Hayır, çok güzel. Keşke ben de terasa çıksaydım. Ama hava çok kötü ya bugün.
Evet. Dün güzeldi bayağı.
Evet, ne zaman düzelecekmiş havalar?
Duygucuğum merhaba. Duygu geldi. Bengi.
Aa Duygu, ben niye görmüyorum ya? Herkese şaşırıyorum.
Cancan ben de umarım atlamıyorumdur birilerini. Yani arada denk geliyor ve görüyorum gibi bir şey oluyor. Ne dedin en son?
Hatırlamıyorum. Düşüneyim bir. Vallahi hatırlamıyorum. Sen ha terastan bahsediyorduk, havadan bahsediyorduk. Havalar ne zaman düzelecek diye konuşuyorduk. Sen başka hangi canlı yayınları izliyorsun?
Havaların düzelmemesi iyi biliyor musun?
Bari onu anlat.
Havaların düzelmemesi iyi. Çünkü en azından çıkacağı olan da çıkmıyor.
Duygu, çok özür dilerim. Duygu, ben de anlamadım. Bu karantina maşallah benim saçlarıma yaradı kardeşim.
Ya yaramayan biri söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu ne? Bana pek yaramadı.
Senin saçların hep güzel. Ulan rengi açıldı sanki saçının. Boyadın mı yoksa?
Tabii. Yani boşluk. <laughs> Işık sanırım.
Ben saç boyası sipariş ettim. Bak ne yalan söyleyeyim.
Aha.
Heyecanla bekliyorum. 15 yıkamada geçen bir saç boyası varmış. Onu sipariş ettim.
Kim bilir ne renk.
Yok aslında şey yine kahverengi ama biraz daha açık. İşte öyle onu bekliyorum. Ne zaman gelirse saçlarımı boyayacağım.
Hadi bakalım. Böyle küçük heyecanlar hayatta. Ha?
<laughs> Evet, küçük heyecanla.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Burada saçıma iltifatlar geliyor. Yani sağ olun ama
Senin saçların da her haliyle güzel Borancığım. Senin yani saçının güzel olmadığı bir an mı var Allah aşkına?
Can can. Teşekkür ederim.
Hadi şimdi bize bir şiir oku. Ya da Vanya Dayı'dan bir tirat alalım. Ha?
Aa, şey mi yapsak Meriç? Böyle <laughs> asla yapmayacağım da.
Ne?
Okuma tiyatrosu.
Onu ne yapsak biliyor musun? Yapmasak mı? Ne dersin?
Yapmasak. Çok iyi fikir. Yapmayalım.
Ben gerçekten insanların yani şu an bizim de yapıyor olduğumuz gibi inanılmaz bir şekilde bu canlı yayına, yani bu canlı yayın bir gün işe yarayacaktı ve o gün bugünmüş yani.
Evet evet.
Melikşah Martı'dan parça oynamamızı istemiş. Şöyle bir şey var kardeşim, Martı oyununda ben oynamıyordum. O yüzden Boran oynasın.
Martı'yı mı?
<laughs>
Martılar bak.
Birazcık oyundaki halini de anımsattın bana.
Uçuyorlar.
Çok güzel çaylar al.
Dünya Tiyatro Günün senin de kutlu olsun Melikşah kardeşim.
Kardeşim en çok sen kutladın zaten Melikşah.
En çok senin kutlu olsun tiyatro günün.
Zaten en çok kendisi de kutladı. O yüzden bizim onu tekrar kutlamamıza artık gerek var mı yok mu onu bilmiyorum.
Yani.
Başka neler izliyorsun Borancığım? Anlat birazcık. Özledim seni. Çok özledim.
Dün şeyi izledim Meriç. Unorthodox diye bir dizi var Netflix'te.
Yeni, yeni mi çıktı?
4 bölüm bir dizi. İnanılmaz bir dizi.
Ha.
O kadar iyi ki.
Ya.
Hem performanslar çok iyi, hem kurgusu çok iyi.
Ha.
Sanat yönetimi, oyunculuklar falan hepsi çok iyi.
Evet.
Mutlaka izle bir ara.
Tamam.
Hasidik Cemiyeti'nden bir hanım kızımızın kaçışını anlatan bir hikaye.
Nereden cemiyetinden?
Hasidik.
Hı. Biz de şey izliyoruz.
Bu şey.
Hı.
Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani doğru bilmiyorum galiba çok ama <laughs>
Evet. <laughs>
neyse izle Can Can sen. Hasidik Cemiyeti'ni biliyorsundur.
Yani özür dileyerek hatırlayamadığımı itiraf etmek zorundayım.
Tamam. İzle konuşalım.
Tamam. Biz de şeyi izliyoruz, Hunters. O da Amazon'da.
Nasıl?
Al Pacino oynuyor öncelikle.
Hı hı.
Ya gayet hoşuma gitti benim. Güzel, güzel bir dizi. Biraz böyle süper kahraman çizgi roman da gibi ama değil.
Ben de izleyeyim. Yeni diziye ihtiyacım var.
İşte böyle adı zaten Nazi Avcıları. Yeterince kendini açıklıyor herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Güzel bir dizi. Onu bayağı sardık yani, izliyoruz.
Süper. Ben de izleyeyim. İzleyecek dizi arıyorum. Hatta izlediğim dizileri tekrar falan izledim.
İzle izle.
Fleabag'i tekrar izledim.
O ben Fleabag'i 2-3 kere döndürdüm.
Baştan. Benim de 3 oldu. Onu izledim. Ama tam şimdinin dizisi değil mi?
Evet ama mesela Fleabag'in mesela bir sezonunu yani bir günde izlersin.
Bir sezonu baştan izledim işte.
Ya ikinci sezonu ben çok depresif bir günümde, bu karantinada değil.
Yani şöyle işte akşam haberleri izleyip üstüne hemen Fleabag açıyorum ki öyle bir moralim yükselsin diye.
Tabii. İzleyip bütün sezonu bitirip uyuyabilirsin. Yani Melikşah'la Bartu'yu izlemekten daha iyi bir seçenek kesinlikle öncelikle.
Aynen. Bartu yok değil mi burada? Gelmedi. Sadece kendi canlı yayınında o.
Yok.
Neyse. İyi bakalım. Kapatalım bence ya. Konuşacağımız konuştuk.
Tamam bence artık bundan sonra telefonda konuşuruz.
Şu Melikşah'ı alayım da ayıp olmasın şimdi onu 2 saniye konuş.
Ha beni sepetliyorsun.
Estağfurullah. Ben kendimi sepetleyeyim.
Vay be Bora.
Melikşah tek başına canlı yayın açsın.
Vay be.
<laughs>
Vay be. Tamam sen Melikşah'la konuş. Ama bak o da seni Bartu için sepetlemesin sonra.
Yok yavrum.
Dikkat et.
Her sepetlemesine gerek yok ki zaten hep beraberler onlar.
İyi hadi bakalım biz sepetlendik.
Hayır canım benim, gitme o zaman.
Sakallı, bıyıklı, sakal şahı izlersiniz bundan sonra. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gel bakalım genç adam, neredesin? Melikşah yayında mı değilsin? Evet arkadaşlar, Melikşah yayında olmadığı için ben de gidiyorum. Hoşça kalın.